Müdürüm kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Gençlik Hizmetleri Spor İlçe Müdürlüğü olarak Türkmen kardeşlerimize bir yardım kampanyası oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Tüm inananlar olduğu gibi bizler de o mağdur durumda olan Türkmen kardeşlerimize bir nebze olsun ne katkıda bulunuruz amacıyla kendi arkadaşlarımız bünyesinde böyle bir hazırlık yaptık. İnşallah yaptığımız bu hazırlık onların işlerine yarar diye düşünüyorum. Müslüman bir vücudun azaları gibidir. Eğer oradaki Müslümanların acılarını biz de Müslüman olarak hissediyor ve aynı acıyı yaşıyoruz. Bu acıyı hafifletmek adına bu küçük de olsa yardımı inşallah amacına uygun şekilde ulaşacağını düşünüyoruz. Emeği geçen, bu kampanyaya katkı sunan herkesten Allah razı olsun diyorum. Devamını artarak devam etmesini inşallah diliyorum. Teşekkür ediyorum.